Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi bu gördüğünüz petekteki suluk. Suluğun görevi nedir? Odadaki nem oranı kaloriferler yandığı için düşüyor. Bu nem oranını biraz yükseltmek. Evde nemli bir ortam sağlamak, boğaz kuruluğunu önlemek. Bunlar zamanla kırılıyor, plastik. Bu tutma aparatlarını ben metal askılı ters çevirerek buraya montaj yaptım. Böyle montaj aparatı kırılıyor. Çocuklar çarpıyor, engel oluyor vesaire. Bunun yerine bugün böyle bir kaseyle uygulama yapma kararı aldım. Bu alüminyum kase her türlü şekil alıyor. Peteğimin üstünde böyle bir ısı yönlendiricisi var. Şimdi bunu buradan yan taraftan elle kaldırıyorsunuz bu şekilde. Bu yerinden çıkıyor. Bu yerinden çıktıktan sonra bunu kaldırıyorsunuz. Bu kaseyi bu şekilde içine sokup tekrar üstünü kapatıp bunu bu şekilde tekrar yerine oturtuyorsunuz. Yumuşak bir şekilde elle bastığınızda tak diye yerine oturuyor. Bu alüminyum kase akmaz, kokmaz, kireç tutmaz. Uzun yıllar burada dayanabilir. Bu şekilde oda nemlendiricisi. En güzel oda nemlendiricisi bu şekilde. Ben bu ısı yönlendirici paneli de kullanıyorum. Bunun ben çok faydasını görüyorum arkadaşlar. Şöyle faydasını görüyorum. Bu içinde geçen hava akımı duvarları karartmıyor, perdelerinizi karartmıyor. Şu içlerinde görüyorsunuz. Bu ızgaraların karşısında böyle leke leke olmuş. Bunları zamanla o tozlara bezle alıyoruz. Tertemiz pırıl pırıl. Yani kışın özetle boğazımız kurumadan kışı geçirmeyi planlıyoruz. Yani bir sürü paralar verip de oda nemlendirici almaya gerek yok diye düşünüyorum. Saygılar, sevgiler.